Evet arkadaşlar, videoya başladık. Bu sefer gizli ajan Dafuk'un amacı neydi? Male 07 Male ve Male 09 terörist tutacak mı? Hepsini bu videoda göreceğiz arkadaşlar. Ve evet arkadaşlar, teori videosuna hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda görmediğimiz detaylar ve gizemleri açıklayacağız.
Ve ben de buradayım.
Evet, 69 part 1'i ilk önce izleyelim arkadaşlar. Tekrardan bir hatırlayalım. Evet.
Burada
70. bölüme çok az kaldı arkadaşlar. Burada sanki tuvaletlerin birisi upgrade'lenmiş gibi.
ve yerde iskelet var. Demek ki bu katlı iskeletler var.
Evet, iskeletlerin olduğu bir kattayız sanırım.
İnsan iskeleti.
DaFuq'un yapmış deneyim yüzünden tuvaletler mi oluştu? İnsanlar sıkı tuvalette mi dönüştü arkadaşlar?
Ve şu gördüğünüz kapılarda skibidi tuvaletler var. O skibidi tuvaletler yanlışlıkla üretildi. Belki onlar kameramanlara yardım etti. Yani onlar bir tuvaletlerden olmak istemiyordu.
Belki de onlar tuvalete dönüştü ama istemeden dönüşüldü ve DaFuq onları hapsetti oraya.
İstemiyorlardı yani. Tuvaletler. Burada yanan bir tane tuvalet var. Neden kolay işkence yapıyorlar?
Bakalım RGB terörist doğru çıkacak mı? Yeşil burada. DaFuq'un rengini kullanıyor. Kameramanı hain. Ancak hain değil. Zaten DaFuq'un bir klonu arkadaşlar. O artık doğru tutuyor ya.
Burada kocaman bir kapı var. Yerde kanlar var arkadaşlar.
Evet, tuvaletler ölmüş burada.
Burada bir tuzak var yani.
Evet, burada bir
Tam tarafta doğal bir tuvalet var.
insancı sanki insancı bir arkadaşlar.
Ama diğerlerine göre daha küçük. Çünkü o kadar bir şey oldu.
Diğer mutantlardan daha büyük arkadaşlar.
Burada tuvaletler güzel. Diğer mutantlar da geliyorlar.
Evet, bir pembe kıyafetli kameramanla ilgili hain
Var.
Michael Jackson olabilir mi arkadaşlar bu? Ancak şey arkadaşlar bu.
Freddy de olabilir.
Freddy Krueger arkadaşlar. Arkadaşlar. Bazıları bunu kıza benzetmiş ancak kız değil arkadaşlar. Alacağım zaten. Bazı kameramanlar burada kaldı arkadaşlar. Tam kapıdayken iki tane gözüküyor.
Yukarıda bir kol.
Sanki onlar hain arkadaşlar.
Bir ses gel.
Tam kaçmaya çalışıyorlar, gidiyorlar arkadaşlar.
Şimdi duyacaksınız. Bakın.
Bu kadına da benziyor ama kadın değil arkadaşlar. Freddy Krueger.
Belki de kadın
Daha çok sinirlendi şeye.
diğer getirmediği için.
Alfa Spikerman'a çok sinirlendi. Ama bu Alfa Spikerman haklı arkadaşlar.
Çünkü ölebilirlerdi. Diğer tuvaletler de var.
Evet, burada el hareketi çekiyor.
Burada bir kapı var, gördünüz mü?
Evet, burada şu 38 39 59 sezonunda 39 59 birlikte ne oluyor arkadaşlar? Ortada TV Man, sağında Spikerman var arkadaşlar ve evet o
Spiderman Titan ve Kameraman Titan var. Ve aynı arkadaşlar. Şimdi Skitual 67 Flops'ı aşağıda var zaten, o aynı görüntü.
orada da öyle arkadaşlar. Belki de 39 59 sezonlarında onlar varsa belki de o da bir göndermeydi arkadaşlar. TV Man Titan'ın geleceğine ait bir gönderme. Evet. O üç orada ve alt tarafında DaFuq. DaFuq'un klonları mı arkadaşlar yoksa Titanlar? Şimdi RGB teorisine geçelim arkadaşlar. RGB teorisi. Evet, RGB teorisine geçelim arkadaşlar. Evet, kırmızı kimler? Kırmızı astrolar veya spikermanlar.
Evet, yeşil DaFuq Bomb, sarı tuvaletler, şu lacivert kameramanlar, mor TV manler,
Hayır arkadaşlar, şu açık mavi gibi olan kameramanlar arkadaşlar.
beyaz hala çözülemedi. Belki o da TV manlar
Ama beyaz bütün ışınları daha önce kullandılar arkadaşlar. Mesela şu mavi olan TV Man'ın bir tane TV Man'lar gelmeden önce bazı ipuçları göstermişlerdi bize. Orada yüzleri bu renkteydi arkadaşlar. Mesela beyaz Giant TV Man, Large TV Man'da var arkadaşlar.
kör ediyor.
Şu mor TV Woman'da var arkadaşlar.
Evet, orada aşk ışığı.
Şu mavi zaten kameramanlar arkadaşlar. Sarı ışın bildiğiniz gibi Skibitoidler kullanıyor. Yeşil zaten DaFuq arkadaşlar. Kırmızı astratoidler ama astratoidlerden şu ana kadar fazla göremedik ve astratoidlerden bir tane büyük bir asker gelmişti. Ama onda kırmızılık yoktu arkadaşlar. Var gibi de hatırlıyorum ama arkadaşlar.
Evet vardı. Böyle hatırlıyorum.
Yani evet. Ortada şu dört renkten bahsedelim arkadaşlar. Bu büyük olan taraflar, büyük bir kısmı olanlar taraflar ana renkler arkadaşlar.
Evet.
Belki de yeşil mesela DaFuq, kırmızı astratoidler, bu kapalı mavi de TV Man'ler diyelim arkadaşlar.
Yok, bence mor TV man'de.
Hayır ama tam mor sayılmıyor ki.
Ama mor.
Ama evet. Hikaye yavaş yavaş çözülüyor sanki arkadaşlar.
Evet.
Yeşil Dafuk, kırmızı Astrolar, mor da TV Man'lar. Belki de bu üç ırk en önemli üç ırktır arkadaşlar. Evet, olabilir arkadaşlar. Bu ortadaki de ara renkler arkadaşlar.
Olabilir.
Hem aradalar.
Şimdi
Onlar ana renk. Bunlar da ara renkler arkadaşlar. Evet, iyi bir teori arkadaşlar.
siz de kendi teorinizi yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar.
Evet.
Şimdi 69'da DaFuq var mı diye bakabiliriz. Belki yoktur da.
Evet, bazıları falan ne demiş işte, bir ara 29. bölüm müydü? Orada Speakerman Titan'ın boynu gözüküyor. İnsan mıydı falan filan demiş de şu anda gözükmüyor diyorlar. Speakerman eskiden insandı, şimdi değil falan demiş arkadaşlar. Ben öyle bir şey olduğuna inanmıyorum. Sadece Dafuk yaratıcılığını geliştirmiş. Biliyorsunuz Dafuk akıllı bir insan. Şey olmuş arkadaşlar. İşte tekrardan biz geçen arkadaşlar. Evet, burada şimdi en son Dafuk'un hesabına girelim. Evet, burada Dafuk şeyi değiştirdi arkadaşlar.
Aynen.
Evet, burada şimdi geçelim arkadaşlar. Aha, bu bölüme geçelim işte arkadaşlar.
Bu bölümde
Full Offset'in tamamını izlemeyeceğiz arkadaşlar.
YouTube Premium ile
İşte tam 66. bölümü. Tam bize Evet. Hayır arkadaşlar. Tam burada. Evet. Evet, burada kapı çok fazla açıldı. Normalde o kadar açılmıyordu galiba. Evet ve burada evet arkadaşlar. Ve bu şu an izlediğimiz kameraman o kırmızılı kameraman arkadaşlar. Pembe olan kameraman. İzlediğimiz o kameraman arkadaşlar. Evet, o klon olduğu için Dafuk ona gösterdi o TV Man Titan geleceğini. O belki de biliyordu ama bizim kameramanların neden söylemedi acaba? Dafuk'la arasında bir şeyler dönüyor arkadaşlar. Başlayalım arkadaşlar. Burada ona doğru bakıyor arkadaşlar. Doğru bakıp güldü arkadaşlar.
evet.
Pringles'ın yüzüne benziyor. Evet. Sıra tam oraya geçecek yer. Evet, burada Dafuk Bomb ve kim var burada? Evet. Burada ona şey diyor arkadaşlar.
Yapacağını biliyorsun.
Ne yapacağını biliyorsun diyor arkadaşlar. Ama evet, burada kameramanları görmüyoruz. Evet ve evet şimdi şeye geçelim arkadaşlar.
Evet, şurada şimdi iki kişi var arkadaşlar. İki kişi olduğu için ama orada ikisi birden gidiyor arkadaşlar. İkisi birden yok olacak arkadaşlar. Ama şeyde Dafuk ışınlanıyor. O kameraman kalıyor ama burada onu görmüyoruz. Evet. Orada şimdi şeyi görüyor ki arkadaşlar. Bu arada burada asit, artık asitleri kullanıyorlar ve Berat'a geçelim arkadaşlar.
Evet. Bu videoda gidiyoruz arkadaşlar. Önce bir kapı var. Arkadaşlar şöyle bir teori yapmış. Hani şu tuvaletlerin yanında 3 tane tuvalet var ya arkadaşlar. Onu triple tuvalet ediyorlar. Olabilir de yani. Bu tuvaletleri zaten. Bir geri gelelim arkadaşlar size bir şey. Evet, tam burada. Buradaki iki kişi zaten biliyorsunuz. Ne olduğunu biliyorsunuz. İki kişi var. Oradaki de aynı Dafuk'la pembeli olan kameraman orada. Bakın şöyle telefonu uzattığı gibi görünüyor sanki. Bakın. Telefonu uzatıyor arkadaşlar. Şöyle.
Arkadaşlar belki de olabilir, şey olabilir arkadaşlar. Bizim titanlar belki de astrotoidlerden inanılmaz bir titan gelebilir ve düşürebilir arkadaşlar. O sırada Dafuk ortaya gidebilir belki de arkadaşlar. Olabilir arkadaşlar. Bu da benim teorim.
Ve evet arkadaşlar. Bu izlediğimiz kameraman şimdi şey diyecek arkadaşlar. Şu sol kapıdan gidelim diyor.
Ama şimdi bu şey arkadaşlar.
Sağ kapıdan gideceğiz diyor. Ve orası tehlikeli diyor.
Evet, no problem.
Nereye gittiğini gösteriyor. Demek ki o buradan gideceğiz diyor.
Evet arkadaşlar.
Ve bize haber veriyor yani. Ama demek ki sol olan yer, yani sol olan yer neresiydi yani arkadaşlar?
Önce zaten görüyorsunuz.
Evet, zaten taklayla giriyor şey arkadaşlar. Şey Titan ve evet arkadaşlar. Orada şey falan olmuştu arkadaşlar. O bir sürü ışın olan G-Man arkadaşlar. TV Man Titan'a saldırırken TV Man Titan gücünü emmişti onun ışınlarının ve ışınsız kalmıştı. O yüzden hepsi ölmüştü arkadaşlar. Yani TV Man Titan belki de Dafuk'tan sonra tüm evrenlerin en güçlüsü arkadaşlar. Belki de eski, belki de bir zaman sonra bu yeni bir şey ortaya çıkıp ve bu bütün kanallar birlikte savaş yapabilir birbiriyle tuvalet olarak. Mesela Dafuk'la Villanca kanalı
ve Dom Studio.
Dom Studio falan belki de birbiriyle kavga yapabilir arkadaşlar. Ama bu Dafuk'un kanalında olabilecek bir şey. Biliyorsunuz daha üçü de yüzünü göstermiyor arkadaşlar. İleride bütün hepsini çektiği Skibidi yüzünü gösterecek arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hepsi yüzünü gösterecek orada arkadaşlar. Ve Berat'a geçelim arkadaşlar.
Ve evet arkadaşlar. Evet. Zaten Arkadaşlar, bu G-Man'a klon değil mi? Ona nasıl şeyden televizyondan etkileniyor? Belki içindeki tuvalet etkileniyor olabilir.
Arkadaşlar biz hiç öyle klon olacağını tahmin etmemiştik. Aranızda da kimse tahmin etmemiştir arkadaşlar. Evet arkadaşlar ve şey arkadaşlar, o bölümde ses falan atmış ve bizim kameramız aramış ve Dafuk yardım etmişti arkadaşlar. Bize kulaklık vermişti. 66. bölümde ise arkadaşlar Skibidi öldürürken Dafuk bize bıçak verdi ve Skibidi öldürdük arkadaşlar. Dafuk başka bize daha henüz yardım etmedi. Ve evet arkadaşlar, ve son olarak 68 part 1 sanırım arkadaşlar. Part 2'de miydi? O bölümde bize şey yapmıştı arkadaşlar.
Bize kendini gösterip sol tarafa bak yazıyordu orada arkadaşlar. Ve bize yardım etmişti arkadaşlar. RGB teorisinde Duffel ana renklerden en büyüğü olabilir arkadaşlar. Sonra mor TV Man'lar, sonra da şey arkadaşlar. Kırmızılar yani Speakerman'lar. Ortadaki de ara renkler arkadaşlar. Biliyorsunuz ana renk ve ara renk diye bir şey var arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bu arada bizim yan karakterlerimiz Kameraman falan arkadaşlar. Onlar belki de upgrade alıp gelebilir arkadaşlar. Çünkü TV Woman'ı görmüyoruz 66. bölümden beri. Evet arkadaşlar. Bugünlük böyle olsun arkadaşlar. Videomuz bitti. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bye bye.